Merhaba arkadaşlar, ben leaflook.
Ben de Cravled.
Ve bugün Hızlı Yapı Kapışmaları'nın 3. sezonunun ilk bölümüne hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bildiğiniz gibi her sezon başında biz ikimiz kapışıyoruz. Ve bu sezon başında da ikimiz kapışacağız.
Yine Doğukan'a çakacağım.
Hayır, çakamayacağım, bu sefer ben sana çakacağım.
Bok çakacağım.
Çakışacağız.
Çak lan bir kere.
Tamam lan.
Hadi lan.
Neyse, bugünkü konumuz...
Doğukan.
Hayır, ben değilim. Diğeri.
Pixel art.
Aynen, Minecraft içindeki herhangi bir itemin ne?
Minecraft.
Pixel art.
Yes.
Pixel art. Pikmezse <laughs> neyse. Ne bulabilirim? Hadi ya, ben çalışmadan geldim. Tamam.
Ben çalıştım vallahi, çok çalıştım. Sıçacağım ağzına.
Tamam abi.
Yok lan, dalga geçiyorum. Doğukan.
Efendim.
Yok bir şey. Yok bir şey. Doğukan. Doğuda kan.
Evet, aslında Doğu'nun Kağan'ın, yani hakimi anlamında.
Kan yalnız.
İşte Doğu Kağan, yani Doğu.
Kan yalnız. Kaan değil.
Tamam da oradan türemiş hani.
Öyle bir şey yok.
Bok yok.
Şu an uydurdun.
Ya araştır bul geri zekalı herif. Sana bir değil.
Araştırmıyorum lan. Seni mi ilgilendirir?
Drop it. Yeah.
Merhaba arkadaşlar, ben leaflook.
Ben de Cravled.
Ve bugün Sade Survival'ın 3. sezonunun ilk bölümüne hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar.
Yay.
<laughs> 1080'e 600 oy gibi bir şeyle <clears throat> sade Survival seçildi.
Kazandık. Aha, bok buldum.
Yani şurada Mossy Cobblestone var lan.
Bakalım neymiş onlar. Neyin nesiymiş kimi?
Torch var. Torch'u kaz bakalım bir şey olacak mı? Geliyorum bekle. Ben chest'i alıyorum. Torch'u kaz bakalım bir şey olacak mı?
Korkuyorum bak, ısırır mı acaba?
Salak torch koymuş adam oraya, oradan kaz.
Ha. Adam değil yalnız onu yapan. Aha.
Drop it. Yeah.
Güzel mi?
Evet, o zaman kendinize bakın ve 3, 2, 1, hoşça kalın.
3 2 1.